Şimdi Acemliler elbisesi ne türlüyse ona göre de ayakkabını uyduruyor.
Aynı. Asabede yalan Asabe'den geldik.
Erken gelmişik dünyaya.
Anam bir gelince biber almaya gitti, gidiyorlar tarnalık biber.
He. He.
Nerede bulacaksın dağın başında?
Öyle.
Oraya varınca gelince bize dedi ki bir gelin doğmuş da dedi. Beyaz çoraplı dedi. Ancak geziniyor dedi. Ay ana dedim, nasıl dedim, o çorap denen şeyi nasıl dedim.
<laughs> Bilinmiyor ki.
Yoktu, pabuç yoktu, biz çorabı nerede bulacağız?
Yoktu, yok, yok, yok.
Pabuç yoktu.
Yağlığımızın kenarından yırtardık. Ayağımızın altına çam kabuğu bağlardık, bıtırak batmasın diye. Onun altında, çam kabuğunun altında durur mu? Üstüne bastık mı kırılıverirdi.
Babam rahmetlik bize kışın sığır öldü mü?
He.
Derisinin gönünden çarık dikiverdi.
Tamam, iyi, bizim babamız da bize de verirdi öyle onu.
Ha, çarık dikiverdi ona.
He.
Bu balya hararlarını ayağımıza dolardı. Onu da üstüne giydirirdi. O da deliniverdi.
Küflenmiş, küflenivermiş.
Kullanır kalır.
Allah'ım bak o yokluklar. Ama Cenab-ı Allah'ım bir öykeleşeyim, geri gelsin de diyorum. Hindi herkes öğrensin diyorum. Çalışmamışsınız diyorlar, ev ocak yapmamışsınız diyorlar. Neyle yaparsın? Böyle haliyle ev ocak olur mu?
Neyle yapacaksın? Kör olayım, başımızın altına bir yastığımız yok.
Nerede buluyorsun yastığı?
Yoktu ya. Vallahi billahi çulu bak. Böyle derdik çulu.
Ha.
Başka bir şey yoktu, sade bir çul.
Kıl çul o da, kıl çul.
Buna taşı koyduk da. Bunu böyle üstüne derdi, üstüne yatardık.
Ha, kıl çul.
Yoktu ya.
Yok. Nereden? Şimdi
sadece bir çul.